Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda sett oynuyorum. Karşıma da Veigar var. Şu an girdiğim ürünler ekranda görüyorsunuz. Keskin sağanak ürünü girdim. Arkadaşlar sett bu ürünle birlikte bayağı bir güçlü oluyor. Q'ya bastıktan sonraki bu hızlı üç tane normal saldırı yaptığımız zaman arkadaşlar adam kısa sürede yüksek bir hasar yemeye başlıyor. Hız kesen falan aldığınız zaman arkadaşlar rakibi yavaşlatıp sürekli bunu yaparsanız adamın canı zaten bayağı bir azalmaya başlıyor. En sonunda rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Şimdi karşı takımda Veigar'la Shaco Pire arkadaşlar. Yani adamın profiline baktım. Büyük ihtimalle Shaco bana oynamaya çalışacak. Veigar'a yaklaşmak da biraz zor olacak. Yani adamın E'si var zaten, bize stun atacak direkt. Ben şu an biraz pasif bir şekilde oynayacağım. Zaten adam bizi dürteceği için de Oran kalkanı başladım. Güzel, hızlı hızlı vurduk adamı. Bayağı da hasar çıkardım. Tutuşturu varmış. Bende tutuşturu var. Belki adamı kesebilirim. Tabii şu an iki levelde Shaco bana da gelebilir. Yani Shaco'ya genellikle arkadaşlar iki levelde gank atıyorlar. Bir de adamın prisi yani arkadaşı büyük ihtimalle gelecek gibi. Güzel vurdum bence. Onu da hoşlayabilseydim güzel olacaktı. Shaco şu an direkt bota gitmiş. Hem geldiği zaman ben bunu kesebilirim. üç olmadan direkt kesmemiz lazım arkadaşlar. Q'ya basıp adama doğru koştuğum zaman da hareket hızı kazanıyoruz. Bence güzel vurduk ya. Yani üç olsam büyük ihtimalle kesebilirdim direkt W flash yapıp da. Şimdi Shaco bot tarafındaydı, bana gelecektir. Flash'ım sayesinde direkt bunları kesmem lazım. Ben flash'ı biraz saçma attım. En azından Veigar'ı kesmiş olduk. Şimdi Jax de bana gelecekmiş. Şuna bir koşalım. Yani biz bunu aldık gibi ya. Bana mı sağladı? Çok güzel. Bana sağladı. altı level olduğum zaman ultimle Veigar'ın arkasına geçebilirsem direkt kule altına atmaya çalışacağım. Böyle yaptığımız zaman da adam bize karşı bir şey yapamayacak. Hız keseni bitirdiğim zaman arkadaşlar direkt adamı yavaşlatıp Q'm sayesinde bayağı bir dürteceğim. Yani direkt yarı canı falan alabileceğiz. Şu an ilk olarak Q'yu fullüyorum. İkinci olarak W fullleyeceğim. Adamı doğru koşmaya gerek yok. Çok fazla minyon var. Çekelim. Güzel vurduk bence. W'da atalım. Ben bayağı bir hasar attım. Pasifim sayesinde canım da olsun. Yani ben buna dalabilirim. Jax'ine bana gelecekmiş. Şu an üst tarafta bekliyorum. Veigar bana dalmaya kalkıştığı zaman burada şaka var demektir. Ben bunu kestik gibi ya. Güzel. Flash da aldı. Hemen şu minyonları da pushlayalım. Jax benim primama da halde arkadaşlar bayağı bir yardım etti. Veigar da çok geriye düştü. Karşıdaki Shaco seriye bağlamış. Adam sürekli bota oynuyor. Ben de bota gidebilsem şu an direkt bunların ikisini alabiliriz de bizimkiler de öldüler. Bakalım base'e gitmezlerse Jinx'i falan kesmeye çalışacağım. Şu arkadan gideyim. Shaco büyük ihtimalle ejdere falan girecektir. Şu an ultim de var. Direkt Jinx'i alıp kesebilirim. Adamlarda da Vayne support varmış arkadaşlar. Şimdi bunun manası yok. Şu an doğru bir koşalım.
Tek flash attı. Ultiye menzili yetmiyor. Bunları bir keseyim. Bunu kesemeyeceğim. Bizim adamın yardıma gelmesi lazım. Şurada bir yerde Veigar da geliyor. Bence bunu da alırsak Shaco bayağı bir geri düşecektir. Çok güzel. Bunu da aldık. Hemen ejderi de alalım. Base'e gidip geldim arkadaşlar. Ocak bağı baltası aldım. Buraya Veigar gelebilir. Shaco falan gözükmüyor. Burada Shaco var. Büyük ihtimalle bunu almak için gelecek. Yardım lazım buraya. Arkadaki gerçeği. Bakalım Malphite gelecek mi? Şu an Jax'i bekliyorum. Direkt görünmez oldu. Aslında Malphite güzel bir ulti atsa direkt şu an bunları kesebiliriz. Çok güzel ulti attı. Flash'ımı kullanmaya gerek yok gibi. Zaten onu da alacak şimdi. Şu atar zaten yavaşlayacak. Bir W atalım. Güzel, bunu da Malphite aldı. Karşıdaki Veigar bayağı bir geri düştü. Orada da tuşlarını falan da kullandı. Niye böyle bir şey yaptı? Şu an fazla vuramıyor bize. Direkt devam etmeyeceğim. Dönerse yine yola gideceğim. Veigar direkt ürünlerden kronometre almış. Dakika on dörde kadar bunu kesmem lazım. Kestik mi? Kestik. Sett mid'de cidden arkadaşlar bayağı bir kanser. Şimdi geriye atayım ben. Ölmesi lazım. Ölecek mi? Güzel. Shaco'yu da kestik. Ölmeyelim. Öldük. İtem bitirmek için kuleden stack almaya çalıştım. Kule de bizi kesti ama sorun olmadı. Zaten kule ölmüş olduk. Orada Shaco'yu birebir de ne kadar rahat kestiğimi gördünüz arkadaşlar. Şimdi hız keseni de bitirdim. Bu Veigar'a yaklaştığım zaman hiçbir şey yapamayacak. E'sini de kullandım. Bakalım yaklaşacak mı? Q atmak için yaklaştığı zaman direkt hız kesen adamı yavaşlatacağım. Ben hiç yaklaşmıyor. Ve bir gidelim. Yavaşlatalım. Güzel, flash'ını aldık. Şimdi canım dolduğu zaman bunu kesmem lazım. Güzel, ölmedik. Az daha ölecektim. Şimdi yavaştan canım dolmaya başladı arkadaşlar. Bu adamın ultisi yok. Buraya büyük ihtimalle Shaco falan da gelecek. Veigar base'e gitmezse. Hemen şu minyonları alalım. Ultim olduğu için belki ikisini birden kesebilirim. Shaco da A P kasıyormuş. Onu yeni fark ettim. Bunlar için Rukienme ile Merkür'ü aldığım zaman bana fazla vuramayacaklar. Veigar direkt dalmaya kalkıştığı zaman büyük ihtimalle burada Shaco var demektir. Gel buraya Veigar. Bunu hemen kesecektik. Flash'ımı kullanmayacağım. Gerek yok. Adamın kronometresini aldık. Base'e gidip Merkür'de bitirdim. Artık Veigar stun attığı zaman sorun olmayacak. Sizden de ufak bir ricam var arkadaşlar. Şimdi ama destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Shaco ile Veigar bota gitmiş. Hemen şu mid'deki kuleyi almam lazım. Leon da topta. Adam topta Leon oynuyor. Yani bunu da daha yeni fark ettim arkadaşlar. Topa falan bakmadığım için hiç. Karşı takım bayağı bir garip olmuş. Support'ta Vayne, topta Leon'a. Belki kavga falan etmişlerdir. Şu kuleyi almam lazım. Vayne geldi. Bizi duvara vurmasın.
Güzel, bunu kestik. Şu an tank olmadığım için direkt beni eritiyorlar ama hasarım da çok fazla. Bu Veigar'a bir arkadan girmek lazım. Galiba bizi gördü. Evet, büyük ihtimalle gördü. Buradan girersem. Buradan bir çıkaralım bunu. E ile çekeyim. Kestik mi? Güzel, Jax aldı. Şimdi buraya Shaco geldi. Büyük ihtimalle öleceğim galiba. Tutuştur da attı bana. Bakalım öleceğiz mi? Aa, ölmedik. Hemen bir kaçmam lazım. Çünkü yatmak için gelecektir. Şimdi topta Leon'u kuleye aldı. Bizim Jax büyük ihtimalle bunu aldı gibi. Bir asist alalım. Tamam, güzel, asistimizi aldık. Şimdi ikinci tem olarak mahvolmuşu bitirdiğim zaman arkadaşlar keskin sağanakla birlikte bayağı bir uyumlu olacak. Mahvolmuşun pasifi sayesinde üçüncü saldırımız rakibi yavaşlatacak. Keskin sağanakla birleştiği zaman direkt adamı yavaşlatabileceğim. Şu an Vayne'de Kraken var. Bu beni kesebilir duvara falan vurduğu zaman. Büyük ihtimalle keserim gibi. Aramızda dört daha fark var. Güzel vurdum. Uf, çok fazla vurduk ya. Direkt kestik. Yone gel buraya. Bunu keser miyiz? W'mun gelmesini bekliyorum. Kötü attık şu an. Ölmeyelim. Kessinler. Güzel, Nautilus aldı. Şimdi mahvolmuşu bitirdim. Birisini yakalarsam rahat bir şekilde keseceğim. Şunlara hemen bir girelim. Gelin buraya. Şunu bir yavaşlatayım. Çok fazla vurdum. Malphite aldı. Şu an Jinx'i de alacağız bence. Malphite Q atarsa nasıl gireceğim? Ultim var aslında. Kule altı falan girebilirim. Kule altı girelim. Şu an tanklıyorum. Şimdi ben bir geriye atayım şöyle. Hemen keselim bunu da. Sette kastığınız zaman karakter durmuyor. Hasarı da bayağı fazla. Kolay kolay da ölmüyor. Çok fazla zorlamaya gerek yok gibi. Bizimkiler son ejderi alıyorlar. Alev ruhu da gelecek. Bayağı güzel olacak. Ben o zaman zorlamadan şuradan bir çıkmam lazım. Şuradan bir zıplayalım. Şaka büyük ihtimalle gelecek gibi. Malphite yardım edecektim. Ben de ulti olmadığı için edemeyeceğim gibi. Direkt bizim adamı da aldılar. Adamların hepsi geldi arkadaşlar. Jax de gelecekmiş. Arkadan ultiyle girebilirsem. Of, çok fazla vurdum. Tabii beni de kestiler şu an. Orada en azından adamların canını azalttım arkadaşlar. Şimdi üçüncü item olarak ölü adamın zırhı alacağım. Buradan gelen hareketi sayesinde adamları yakalamam çok kolay olacak. Dördüncü olarak da takım savaşından hayatta kalmak için strike güvencesi alırım. Ölü adamın zırhını aldım. Şu an dört yüz yetmiş yedi hareket hızım var. Yani direkt yakalayabilirim bunları. Bizimkiler de baronu aldılar. Uf, gitti. Nasıl vurdu öyle? Kestim onu. Hemen şunu keselim. Şu an Vayne'i de keserim de flash'ımı kullanmaya gerek yok gibi. Flash'ı W ile birlikte kullansam daha mantıklı olabilir. Şunu alalım. Ona da çok fazla vuruyorum.
Nerede bu? Öldü mü? Direkt kestik bunu. Bunu da keselim hemen. Güzel, bunu da kestik. Ben de bir ulti atsaydım. Ulti atamadık. Yani neyse, oyun bitti. yirmi beş k hasar atmışım. Setin midde ne kadar güçlü olduğunu elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoya kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow.